HATTAT TRAKTÖRLERİ BARAK TRAKTÖRLERİNDE. Nizip Çukobirlik eski başkanı İsmet Yılmaz ve kardeşi Ömer Yılmaz'ın işletmeciliğini yaptığı Barak Traktörleri hizmet ağını genişleterek HATTAT Traktörleri bayiliğini alarak yöre çiftçisine hizmet verecek. Konuyla ilgili konuşan firma sahibi Ömer Yılmaz, yıllardır hizmet ettiğimiz bölge çiftçisine daha iyi ve daha kaliteli hizmet etmeyi hedeflediklerini ifade etti. Yılmaz sözlerine şöyle devam etti.
NRT olarak size de bu ilgiyi gösterdiğiniz teşekkür ederiz. Biz yıllardır zaten çiftçimizle beraberiz. Daha önce Başak Traktör'ün bölge bayisiydik. Başak Traktör'den ayrılmışık şu an, yani ilişkilerimiz tamamen bitti. Şu an Perkins motorlu HATTAT traktörlerin Gaziantep, Kilis, İslahiye, Oğuzeli, Karkamış, Nizip, Birecik bölge bayiliğini yapmaktayız. HATTAT traktör deyince HATTAT Hema fabrikasının daha önce dişli ve hidrolik sistemi yapmış bir fabrika. Ve şu an traktör patent şeyine girdi. Traktörde de şu an Perkins motorlu kendi ürettiği şanzıman ve damfreselle piyasaya katkı sağladı yani. Daha gelişmiş, daha kaliteli bir traktör piyasaya sundu. 240 serisi dediklerimiz daha önce Masay'ın ürettiği 240 serilerin birebir aynısı.
Gelişmiş.
Daha gelişmişi Euro 3 motor ve şanzıman damfresel Hema fabrikasının kendi ürettiği şanzıman damfresel. Yani bayağı piyasada iddialı bir traktör.
52 beygir gücü var.
Bunun yanında çift çekerlerimiz 50 beygir, 65 beygir, 80 beygir, 110 beygire kadar traktör çeşitlerimize bulunmaktadır. Tüm çiftçimizin Barak traktöre gelerek daha teknik bilgileri almalarını bekliyoruz. Herkese hayırlı olsun.
Şimdi ben Mehmet Aslan, HATTAT traktörlerin servisini yapıyorum. Şimdi HATTAT traktör demiş şu 240 modelleri. Bunların üzerinde eskiden mesela Perkins'in en alt serisi motor vardı. Şu an Euro 3 dediğimiz motor var üzerinde. Bu motor da zaten dünyada en az yakan, sessiz, dumansız motor olarak bilinir. Bunu herkes bilir. Kalitede zaten tartışılmaz. Yine arkada şanzıman diferansiyel grubu zaten Hema'nın kendi üretmiş olduğu bir şanzıman diferansiyeldir. Hema zaten dünyada dişli ve hidrolik üstüne kendi kendini kanıtlanmış bir firmadır. Yine kuyruk milimiz dip dolu paket dediğimiz yağlı sistem. Bu bütün traktörlerde yoktur. En iyi özelliği de budur. Yine bunun üzerinde aynı şekilde Euro 3 motor var. Üstünde yağ soğutması var. 4 ileridir yine motorlarımız buçukludur. 24 eder vitesi. 70 litre mazot kapasitesine sahip. Kısaca şöyle diyebiliriz. Yerli traktörlerimizin içinde en iyisi. Ve tartışmaya her zaman açığız. Her kalitede şey yapmıyoruz. Köylülerin gelip burada motorları incelemesi yeter. Övmeye gerek yok. Burada da aynı şekilde yine bahçe 80'lerimiz var. Bu şekilde çıkıyor 50'den 100'e kadar, 110 beygire kadar motorlarımız mevcuttur. Gelsinler incelesinler. Fiyat da caziptir.